Aa sağda. O ne lan, kim o? Aha. Emniyet aracını mı çalıyor o?
Ön kaldırıyor. Sağa çek. Motorlu şahıs ön kaldırıyor.
Hayır hayır, motoru siktir et. Emniyet aracını çalıyor galiba.
Nasıl?
Basbaya. GPS'li yok bu adam. Ananı
GPS'te gözükmüyor zaten.
Baba baba baba. Asayiş aracı sağa çek, kontağını kapat. Bu bayağı bildiğimiz bizden kaçıyor.
Emniyet aracını çalmak yasak yani. Çalamaz.
Çaldıysa boku yedi.
Aynen. GPS'te de gözükmüyor arkadaş.
Aman aman aman. Sağa çek, kontağını kapat.
Memurum isterseniz telsizden anons geçin.
Efendim şu anda olası bir devlet aracı soygunundayız. Şu anda önümde asayiş bir Ford Connect sanırım. Tam ifade edemedim ama şu anda galeri tarafında direğe çarptı şahıs.
Oo.
Destek talebimiz olumlu.
Galeri yolunda bir motoru takip ediyorum. Destek talebim mevcut.
Ya motoru siktir et ya.
Motordan daha önemli şu an. Bu adam resmen bizden kaçıyor.
Efendim motordan daha önemli bir durum var şu anda. Çalıntı polis aracını takip ediyorum efendim. Destek talebim olumlu.
Müsait tüm birimler polis arabası olayına intikal etsin.
Biri silah mı sıktı?
Ya ben uyarı ateşi attım.
Tamamdır, biz ilerliyoruz bölgede.
Sağa çek, kontağını kapat.
Memurum lastikleri alayım mı?
Dur bekle, şimdi değil. Bir açık olana geçsin de evlerin arasındayız şu anda.
Ha, evet.
Efendim şu anda Ceyhan bölgesinde çalıntı polis aracını takip ediyorum. Destek talebim olumlu.
İntikal ediyorum.
Oo, fake attı bana. Şu anda Yeşiloba tarafındayız. Karakolun önü tarafındayız. Nasıl da tarif ediyorum ya, çok güzel.
Araba bilgisi ne? Hangi araba?
Karakolun hemen yanından geçtik efendim.
Hangi polis arabası?
Asayiş, Hyundai olması lazım. Ya da Ford.
Tamam, sen durmadan konum belirt.
İmamoğlu sokağında kaza yaptı şahıs. Ananı avradını, ne güzel kurtarıyorum. Kaza yaptın artık, dur.
Ben de tamam.
Ha siktir.
Çok güzel fake atıyor adam.
Harbiden ya.
Bu adamı kaçırmamalıyız ya.
Kesinlikle.
Bu mu?
Az daha az.
O benim ya.
Memurum, megafondan nasıl konuşuyoruz?
Şahıs nerede?
Efendim şu anda GPS'ten bakarsanız aşağı tarafa doğru gidiyoruz. Oha <laughs> ananın avradını, o ne yapıyor? Ne yapıyor oğlum o?
Oha yani, oha.
<laughs> Ne yapıyor bu? Ha, Allah siklerini bunu ya, sikerler ha.
Sensin değil mi bu?
Yavaş, tek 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 yavaş. Tek lastiğini al, ondan sonra sal.
Tarafta.
Tamam. Bir yakınlaşalım da.
Şu anda kıyafetçi tarafındayız efendim. Şehir merkezi tarafındayız.
Bu illa duracak.
Şu yeşil simge değil mi?
Galeriye doğru gidiyoruz şu anda efendim.
Bu arabayı al, bu motoru alacağız da sonra.
Destek. Ya sikeyim, ben alacağım şimdi lastiğini ya. Dur ben alırım şimdi, dur. Aa, aldım mı lan? Helal. Ellerini kaldır, teslim ol. İn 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 in.
İn arabadan.
Kaldır ellerini. Ellerini kaldır. Aracı aslan. Yaslan araca.
Neden çalıyorsun lan?
Öyle kal. Kal öyle. Hareket etme. Efendim benim kelepçem yok.
Benim var.
Yaklaşıyorum, koruyalım.
Nereden ne lan senin? Milletin çoluğu çocuğu var dışarıda. Sen sokak arasında böyle yapılacağını bilmiyor musun? Derdin ne oğlum senin? Mafya mısın sen?
Estağfurullah. Haklısınız memurum. Aracı teslim edecektim de.
Bak devlet aracını ne hale getirdim bak.
Şerefsiz.
Bu
Devlet aracını ne hale getirdim bak.